Yapmazsın sanmıştım anne ya. Bunu bana kendi öz kızına yapmazsın sanmıştım. Ne kadar salağım değil mi? Ha? Ne kadar saflık değil mi? Senin kızın olmama rağmen sana hiç benzememişim değil mi anne?
İclal, söylediğin hiçbir şey seni şu anda böyle görmekten daha ağır gelmez bana.
Beni kendi öz kızının sırtından vurduktan sonra mı söylüyorsun sen bunu?
Ben seni sırtından vurmadım. Ben senin kendini vurmanı engelledim.
Palavra anne. Bunların hepsi palavra. Sen bana kızdın, cezamı verdin. Çünkü ben senin sözünü yine dinlemedim. Sen beni cezalandırdın anne.
Ben seni o adamın hastalıklı duygularından korumak için yaptım. Benim başka bir seçeneğim yoktu İclal.
Fırat Bey?
İclal nerede?
Lütfen.
Ben senin annenim. Seni herkesten, her şeyden korurum. Gerekirse böyle kendinden bile.
Seni asla affetmeyeceğim anne. Seni asla...
İclal. İyisin. İyisin.
Namussuz. Şerefsiz! Şimdi de evimi basıyorsun.
Ne yapıyorsun?
Bırak!
Bırak, bırak annemi!
Hadi bak.
Aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı! İclal iyi misin? İclal iyi misin yavrum?
Sen ne yaptın zannediyorsun sen ya?
Konuşmamız lazım İclal.
Eme! Aç şu kapıyı, aç! Aç diyorum sana İclal!
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Ha? Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Annemi daha ne kadar tahrik edeceksin Fırat? Arasın Yiğit'i buraya çağırsın mı istiyorsun ya?
Bak, buraya olay çıksın diye gelmedim. Seni merak ettiğim için, iyi olduğunu görmek için geldim.
İyi mi? İyi mi? İyi miyim ben? Allah'ın cezası bana bir bak, iyi miyim ben?
Değilsin. Ve burada olduğun sürece hiçbir zaman iyi olmayacaksın İclal.
Sen burada benim karşımda olduğun sürece ben zaten...
Annenin hırsları, Yiğit'in duygusuzluğu. Gerçekten buna kendini hapsetmek istiyor musun İclal? Senin yerin burası mı? Gerçekten olmak istediğin yerde misin?
Ne? Ne sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Biliyorsun. Ne demek istediğimi çok iyi biliyorsun. Bundan daha iyisini hak ediyorsun İclal. Çok daha iyisini.
Anne?
Benimle gel.
Ne?
Bu hafta sonu Paris'e dönüyorum. Gel benimle. Mert'i de al, benimle gel.
Sen aklını kaçırmışsın artık. Sen artık iyice delirmişsin.
Belki. Ama belki de sen benden daha delisin. İstenmediğin bir kalbe girmeye çalıştığın için. Asla senin olmayacak bir adam uğruna kendini bu dört duvar arasında sıkıştırıp savaştığın için belki de sen benden daha delisin.
Ver şu anahtarı, defol git evimden!
Burası mı ha? Burası mı senin evin İclal? Hı?
Eğer kapıyı açmazsan hemen polis çağırıyorum, duydun mu? Polis çağırıyorum. Canan telefonumu getir. Aç şu kapıyı, aç dedim, aç.
Gerçekten buraya evim diyebiliyor musun? Yuvam. Yuvam diyebiliyor musun? Diyemezsin. Ne çiftlik, ne burası, ne de bundan sonra Yiğit'le. Bütün bu saçmalıkla içine sığmaya çalışacağın hiçbir ev senin gerçekten yuvan olmayacak. İçinde bir yerlerde hissettiğini biliyorum. Sen de biliyorsun. Nasıl o adamın kalbinde sana yer yoksa evinde de yok. Burada yıllarını, gençliğini, ruhunu çürütsen de yok. Ne yaparsan yap. O adamla hiçbir ev senin yuvan olmayacak. İçinde sevilmediğin sürece, mutlu olmadığın sürece, duvarların arasında yüzün gülmediğin sürece senin mutlu bir yuvan olmayacak İclal. Bak, burada benim kaldığım otelin adresi var. Gidene kadar her gün seni bekleyeceğim. Benimle gel. Oğlunu da al gel benimle. Kaçıp gidelim buralardan İclal. Seni yuvana götüreyim.
Allah'ın belası. Allah'ın belası bana bunu da mı yaptıracaksın?
Aytül Hanım, telefonunuz.
Susmak, konuşmak, bağırmak. İçimden hiçbir şey gelmiyor.
Bakıyorum sabah sabah yine hülyalara dalmışsın.
Neyse canım. Güne sinir bozukluğuyla başlamamak lazım değil mi? O yüzden nereye daldığını sormayacağım.
Demek Nur'la konuştunuz.
Ya bak, daha iyi çocuk. Bana da kendine de bir iyilik yap. Benim omzumda ağlama lütfen.
Ne istiyorsun Yiğit?
Ya ne isteyeceğim senden Allah aşkına? 2 gün dedin geçti işte. 2 gün oldu. Hadi, hadi. Söyle kim atmış şu mesajı?
Maalesef tespit edemiyoruz.
Ne demek tespit edemiyoruz? Ya bunu sen mi söylüyorsun be? He? Sen gizli polissin lan. Yok o çok gizli bilmem ne timinin başındaki adam değil misin sen? İnanayım mı ben buna?
Numara tespit edilemiyor. Çünkü belli ki uydudan atılmış bir mesaj. Elimizde sadece Litvanya'dan gelen bir sinyal var, o kadar.
Yok artık daha neler ya. Ya İclal yapamaz buna, bu kadarına gücü yetmez onun ya. Kim atacak Allah aşkına kim?
Rıdvan.
Rıdvan? Ya senin kafan mı güzel? He? Bir şey mi içtin sen sabah sabah? Kafanı bir yere mi vurdun? Ulan herif helikopter düşürmekten telefon sapıklığına mı düştü?
Onu hafife alma. Seni daha önce de o ikisinin hayatıyla sınamıştı. Sen hedefteysen kadınlar da hedefte, anla artık bunu.
Ya yemin ediyorum sinirden güldüreceksin beni. Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ne düşündü lan bu adam? He? Ben bu herifi vurduramadım, öldüremedim, düşüremedim. Dur ben şuna bir mesaj atıp aradan çekileyim. Bu işi yapsa yapsa eski karılarım halleder dedi. He? Ne düşündü lan sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Bilmiyorum. Tamam mı? Belki hepinizi oraya toplayıp suikast yapacaktı. Belki yine sana o ikisinin canıyla kumar oynatacaktı, bilmiyorum. Her neyse, seni hiçbir şeyde inandırmak zorunda değilim. Nur geldi benden yardım istedi. Ben de elimden geleni yaptım. Çıkan sonuç da bu.
Bak eğer bu da doğruysa, eğer bu işin ucu da Rıdvan'a dayanıyorsa... Ya adam gittiği ülkeden fink atıp benim hayatımla oynuyor. Neden? Senin beceriksizliğin yüzünden.
Bak git evine git. Sakinleş biraz, düşün. Ben bu arada Nur'a anlatırım.
Sen Nur'dan uzak dur. Uzak dur.
Nur Hanım, biraz sağa lütfen. Nesi var abi? Nur Hanım size söyledim. Sağa lütfen. Nesi var?
Bugün bir tuhaflık var ama anlamadım ben de.
Mola. Terini falan silin. Bir şey yapın. Düzeltin.
Su istiyorum ben. Nerede benim suyum ha?
Hemen Nur Hanım.
Makyajınızı tazeleyeceğim Nur Hanım.
Ya 10 dakikada bir makyaj mı tazeleyeceksin sen ya? Su istiyorum diyorum, su. 2 saattir bir su istedim ya. Bir getiremediniz ya. Nerede benim suyum ha? Nerede?
Git konuş şu kadınla ya. Olmaz böyle.
Abi burada ne oluyor? Biri bana anlatacak mı ya? Nur bir sıkıntın mı var?
Nur Hanım iyi misiniz?
Bir tane daha.
Nur konuşmak ister misin? Bir rahatsızlığın falan mı var senin? Nur. Nur! Sana söylüyorum.
Eve. Eve gitmek istiyorum.
Pardon?
Eve.
Ne yapıyor bu ya? Nereye gidiyor anlamadım ki.
Sabahtan beri makyaj da yaptırmadım.
Abi kostümüyle çekiyor gidiyor, anlamadık ki ya.
Delirmiş bu kız. Beni de delirtecek. İçki falan mı içti bu kız? Nesi var bunun?
Hiç böyle şeyler yapmazdı.
Ya sarhoş ya daha beteri. Kesin bir şey kullanıyor bu.
Yazık. Çabuk bozdu, yaktı kendini, anlamıyorum ya. Niye böyle yapıyorlar anlamıyorum.
Çattık ya. Altan al şunu. Hepsi bizi buluyor zaten.
Hadi arkadaşlar biz de bir çay içelim, dinlenelim, olur mu?
İclal ne oldu anlatsana. Ha? Ne söyledi, ne dedi o namussuz sana? İclal ne olur susma. Korkutma beni böyle.
Ne yapacaksın? Korkudan yine Yiğit'e mi koşacaksın?